Herkese merhaba. Bugün ilk videomuzdaki gibi A J Fernandez'in yine başka bir marka için ürettiği güzel bir puro inceleyeceğiz sizlerle. Puromuzun adı H. Upmann by A J Fernandez. Ee, Robusto boyutunda, yani yaklaşık bir buçuk saatimizi alacaktır bu puro. Ee, günün erken saatlerine uygun, çok sert olmayan, hoş aromaları olan, böyle krema, kremalı kahve tadında aromaları olan, daha önce de içtiğim, oradan az buçuk aşina olduğum bir puro. Ee, bu H. Upmann markası aslında, yani orijinali Küba markası. Küba'da Habanos diye bir firma var. Bizdeki Tekel diyebileceğimiz ya da eski Tekel. Şu an artık Tekel kaldı mı bilmiyorum. Özelleştirildi. Bir şeyler oldu falan. Ee, Tekel muadili, bizdeki Tekel muadili bir puro üretimi yapan bir firma. Bunun kendi alt markaları var. Hatırladığım kadarıyla işte bu H. Upmann var. Ee, Cohiba var. En çok bilinenlerden bir tanesi. Hoyo de Monterrey var. Romeo y Julieta var. Mesela Monte Cristo var ki odunumsu topraksı aromaları ve kreması çok ön planda olan bilinen bir purodur. Ee, bunlar Amerika'da yasak, yani orijinal Küba purolarını alamıyorsunuz. Onun yerine bunun çakmalarını yapmışlar. Ya burada bulacağınız H. Upmann ya da işte Monte Cristo ve işte Romeo Julieta gibi markalar, dikkat ettiğiniz zaman böyle logoları biraz daha değiştirilmiş. Böyle Küba purolarını taklit eden Dominik tütünüyle, Dominik tütünüyle yapılmış, e, ürünler. Ve ya benim çok hoşuma giden ürünler değil açıkçası. Ben denedim Monte Cristo'yu ve, e, Romeo Julieta'yı, burada çakmalarını denedim ama yani hiç uzaktan yakından alakası yok. Fiyatları da bir o kadar pahalı. Yani orijinalini bulabildiğiniz yerde Küba purolarını alın. Hakikaten çok güzel oluyor ama Amerika'da maalesef bu keyiften mahrum kalıyorsunuz. Ama bu puro, yani A J Fernandez'in dokunuşuyla çok güzel bir hale gelmiş olan bu puro. Yani hoş, ben denemiştim. Gayet de çok beğenmiştim. Şu an yine sizlerle beraber bunu dışarıda denemek istiyorum. Ee, diyeceklerim şimdilik bu kadar. Puro'yu açarsak aslında bir açalım hep beraber Puro'muzu. Yani çok hoş. Gerçekten çiftlik aromalarıyla dolu. Çok eğlenceli bir puro olacağa benziyor. Gerçekten yani iyi saklanmış. Herhangi bir yani nem oranı da çok iyi. En ufak bir Çatırdama yok. Sıktığınızda hafif hış hış sesi geliyor, o kadar. Yani nem oranı falan çok iyi korunmuş. Zaten e, Pro'yu aldığım yer e, Florida'da hani bayağı iyi bir, yani benim hani en çok beğendiğim Pro dükkanı diyebilirim size. Gayet büyük bir yer ama iyi tutuyor ürünlerini. Dolum yapraklarında çok güzel baharat aromasını alabiliyorum. Dış, dış yaprakta hafif kahve, çiftlik aromaları var. Ve dediğim gibi iç dolum yapraklarında da bol bol böyle baharatı alabiliyorsunuz. Çok hoş olacağını düşünüyorum. Sizlerle beraber e, hep birlikte okyanus kenarında bunun tadını çıkaralım. Görüşmek üzere. İyi, neyse ki bugün şansımıza hava o kadar sıcak değil. Normalde Florida bayağı güneyde kalıyor. Arabistan falan oralara denk geliyor haritadan bakarsanız. Bugün çok sıcak değil ama.
Deniz bu. Denize vardık. Şuna bak balkız, mavisine kurban olayım. Eğitme!
Evet, okyanus kenarına geldik. Ee, soğuk çekimle videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Dış yaprağın kokusundan size bahsettiğim gibi hafif kahve ama onun dışında hani koklayarak aldığım aromaların dışında soğuk çekimde aldığım güzel bir vanilya tadı ve Nikaragua tütününün o kendine has tatlı aromasını alabiliyorum şu an. Yani gerçekten soğuk çekime bile vanilyanın yansımış olması, ki bunu daha önceki içimimde ben fark etmemiştim. Yani inanılmaz bir şey. Bu puroyu daha önce aldığım dükkan biraz daha düşük kalite bir yerdi. Belki hani bunun daha uygun koşullarda saklanmış olması da bu farkı yaratmış olabilir açıkçası. Gerçekten yani bilmiyorum, ya-, yaktığım zaman çok daha yoğun bir vanilya tadı alacağım diye düşünüyorum. Onun dışında o Nikaragua tütünlerinin tatlı aroması var soğuk çekime yansımış olan. Şimdi puromuzu yakıp devam edelim. Şimdi puroyu yakarken dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. O da direkt çekerek başlamadan önce öncelikle puroyu yakarken bu Zippo gibi görünüyor ama öyle değil. Bu kırmızı, yani bütan, hani jet diye tabir ettiğimiz. Onunla şöyle yakma kısmını, şu ağaç kısmını biraz yakmanız gerekiyor ki dış yaprak e, iç dolum ve bağlayıcı yaprağa kendini yapıştırsın ve külünü daha uzun süre tutmasını sağlasın. Yani puronun şu şekilde. Tabii biraz rüzgar olduğu için yakmakta zorlanıyorum ama şu an yakmak da değil aslında amacım. Sadece dış yaprağın iç dolum yaprakları ve bağlayıcı yaprağa bağlanmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi. Ve biraz da uzakta tutarsanız çakmaktan puroyu, e, çakmağın gazının puronun içim tadına yansımamış olduğundan emin olursunuz. Biraz uzakta tutuyorsunuz. Yani alev değmeyecek buraya. Daha ziyade alevin üstündeki ısıyla puronun yanması lazım. Şu an biraz puroyu sağda tutuyorum çünkü rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Rüzgar o kadar çok esiyor ki şu an çakmağı yakınca elim yanmaya başladı. Ama gördüğünüz gibi puro şu an e, bağlayıcı yaprak, yaprağı dış yaprak kenarlardan yapıştı. İç yaprağı falan kendini iyice oturtturdu. Evet, şimdi artık puromuzu yakabiliriz.
O yoğun bir baharatla başladı. Ya beklediğimden çok daha yoğun bir baharatı var ki A J Fernandez harmanlarında e, ya baharat A J Fernandez'in bir imzası gibi yani. Hani hangi ürünü alırsanız alın yoğun bir baharatı olacak zaten. Yoğun bir sedirle de başladı. Biber var aldığım. Ee, onun dışında burundan verdiğimde e, vanilyayı daha direkt ilk çekimde alabildim yani. Hani vanilya, yani retroya vanilyanın tadının yansımış olması çok ilginç. Yani baharat olarak geldi vanilya tadı. Daha önceki içimde direkt onu kremanın yanında alıyordum. Ama puro oturdukça yine o hatırladığım eski lezzetine dönecektir. Ama şu anda çok iyi bir lezzeti var. Şu anda gayet iyi. Evet, sedir bayağı yoğun bu sefer. Sanırım beklediği kutunun tadını almış biraz. Bu arada size biraz etrafı göstermek istiyorum. Puro oturana kadar. Daytona Beach sahili burası. Büyük bir fırtına yaklaşıyor. Ufukta da gördüğünüz gibi. Yazın burada e, fırtına sezonu oluyor. Bir yaz içerisinde otuz civarı fırtına oluyor. Bunların kabaca beş tanesi yüksek şiddetli oluyor ve bir iki tanesi de haberlere çıkacak derecede çok büyük şiddetli oluyor. Şimdi sahil gayet güzel gördüğünüz gibi. Yani kötü bir özelliği var. Ben size ondan bahsedeyim. Hani her şey çok güzel. Yani olumlu yanlarını zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Size kötü kısmından, yani kötü yönünden bahsedeyim. Denizde fark ediyorsunuz belki yüzen pek kişi yok. Millet giriyor. Hani serinliyor sadece. Sörf yapanlar var. Bunun sebebi gördüğünüz gibi deniz aşırı derecede dalgalı. Yani okyanustan sert dalgalar geliyor. O gördüğünüz dalgalar ufak gibi ama gayet kuvvetli yani. Vurduğu zaman sizi sürükleyen türden kuvvetli dalgalar ve bunun sebebi olarak da denizin zemini çok girintili çıkıntılı. Yani bir yerde su boyunuzu geçebilirken iki adım, üç adım attığınızda su bileğinize kadar gelebiliyor yani. Bayağı hani girintili çıkıntılı. O da yüzmeyi çok konforlu hale getirmiyor açıkçası. Onun yerine insanlar sörf yapmayı tercih ediyorlar burada. Ama Şöyle şu tarafa baktığımızda şu yönde yaklaşık bir on mil ileride sahil, yani sağ tarafa doğru kıvrılıyor. Burayı bir, ya burası bir ada aslında. Bunun arka tarafında, yani şurada göremiyorsunuz ama buranın arka tarafında da denize girebiliyorsunuz. Orası koy olduğu için orada daha rahat yüzülebiliyor tabii. Böyle bu kadar dalgalı değil. Ama burası tam olarak okyanus kıyısı. Yani karşımız e, Afrika, öyle diyeyim size. Lezzetleri oturtalım buradaki. Yeniden görüşeceğiz. Evet, puromuzda üçte birlik kısmı geride bıraktık. Ee, lezzetler yerine oturdu. Sedir aroması gayet geri planda kaldı. Yani düşüş gösterdi ki düşmesi de iyi oldu. Gayet yumuşak, işimi daha rahat bir hale geldi. Onun dışında krema var. Ağzımızın içini çok güzel kaplayan. Ee, karamel var ama geri planda kalıyor. Ee, vanilya aroması retrohair'in dışında, yani burundan vermenizin dışında damağa da yansıdı. Yani şu an sıcak çekimde içtiğim zaman gayet hissettiğim hoş bir vanilya aroması var. Onun dışında baharat hafif düşüş gösterdi. Gayet güzel, keyifli gidiyor. Kremayla beraber hafif kahve var. Yani gayet hoş. Bunun dışında pek bir değişiklik yok. Konstrüksiyon gayet güzel, iyi kürk tutuyor. Yanmada herhangi bir sıkıntısı yok. Bu arada sesi de duyuyorsunuzdur belki. Fırtına gayet hani <laughs> yaklaşıyor şu anda. Ee, yani kısa bir süre içerisinde bakalım bitirmemiz lazım. Puromuzda üçte ikilik kısmı geride bıraktık. Ee, ilk başta aldığım lezzetlerin dışında kavrulmuş fındık aroması öne çıktı. Hoyo de Monterrey içenleriniz varsa e, bilirler, bu tada aşinadırlar. O kavrulmuş fındık aroması daha bir, yani çok almıyordum onu. Şu an biraz baskın hale geldi. Onun dışında diğer aromalar aynı şekilde devam ediyor. Vanilyası olsun, kreması olsun, kahve var biraz. Gayet hoş bir şekilde devam ediyor. Konstrüksiyonda herhangi bir sıkıntı yok. Son üçte bir kısımda tekrar sizinle yeniden paylaşacağım. Evet arkadaşlar, puromuzda son üçte birlik kısma geldik. Ağırlığını bayağı arttırdı puro. Yani orta sertlikte başlamıştı. Şu an orta sert arasına döndü. Sedir biraz ağırlığını arttırdı. Ön plana çıktı ama kesinlikle rahatsız eden bir sedir değil. Gayet hoş. Onun dışında e, karamel aroması gittikçe ağırlığını arttırdı, arttırdı, arttırdı. Ve enteresan bir şekilde e, bu karamel aromasının altında hafif bir kiraz vişne aroması gizli olduğunu fark ettim. Bu aroma iyice kendini arttırdıkça. Ee, onun dışında diğer aromalar aynı şekilde devam ediyor. Gayet hoş bir puro. Ee, Yani fiyatı, fiyat performans oranında kesinlikle hani iyi bir puanı hak eden bir puro ve bunu hani dudaklarınızı yakana kadar, sonuna kadar içebileceğiniz bir puro. Yani o purolardan bir tanesi hakikaten. Bunu en sonuna kadar, dibine kadar içeceğim. Bunun dışında e, gördüğünüz gibi fırtına bayağı yaklaştı şu an. Yani tam da purom bitmek üzere. Bittiğim, bunu bitirmeye yakın olduğunda aşağı yukarı e, yağmur yağmaya başlar. Ben de buradan kalkar giderim artık. Gerçekten çok hoş. Yani tekrarlarsak e, vanilya, kahve, krema, bu aromaların baskın olduğu, onun dışında arka planda da karamel, hafif baharat ve sonlara doğru vişne tatlarının baskın olduğu bir puro. Kavrulmuş fındık onun yanında gayet hoş bir şekilde geliyor. Özellikle ortadan sonra. Yani gayet hoş, çok güzel. Çok keyif aldım gerçekten bunu içerken. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Hepinize iyi haftalar.